İzlediğiniz dizileri düşünün. Ee, çocuk burada, kız böyle yukarıda. Çocuğun elinden tutuyor. Buralar ışıl ışıl. Gece geliyorlar tabii. Biz gece Namsan'a çıkacağımız için burayı böyle saat şu an beş buçuk, beş buçuk gibi görmeye geldik. Ama siz dizilerdeki gibi hayal edin. Ben öyle hayal ediyorum. Sürekli zaten kulaklığımı çıkarıp dizi müzikleri dinleyip böyle kendimi o, e, karelerin içinde buluyorum. Kendi kendime klip çekiyorum. Şey gibi, Kore dizilerinin arkasında Mustafa Ceceli müzikleri gibi.
Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde.
Sen Seul'ü seyret, yar ben. <laughs> Seul, çok seviyoruz. Kore, ailece aşığıyız. Bayılıyoruz Kore'ye. Çok seviyoruz. Bir daha geleceğiz, söz verdim. Burası da turistik bir yer ama böyle, e, Kore'yi gerçekten bilenlerin geleceği bir yer. Dizileri izleyenlerin bileceği, geleceği bir yer. Yani ilk onda yok. Ama bizim için çok iyi oldu. Çünkü böyle mahalle kısmını da gördük. Tepeden Seul manzarasını da gördük. Ee, aslında şey gibi böyle Galata'nın ücra köşeleri gibi düşünüyoruz. Şurada kafeyi görüyor musunuz? Aşırı güzel bir Seul manzarası var. Normalde herkes şu karşıda, gösteriyorum hemen. Şu karşıdaki Namsan Tower'a gidiyor herkes Seul manzarası için. Ama burası da özellikle benim videomu izledikten <laughs> sonra bence gelip Seul'ü izleyebileceğiniz bir nokta olacak. Seul duvarlarının çevresinde renkli ev ve dükkanlarla çevrili bir mahalle var. Burası İhva olarak adlandırıyor. Biraz da orayı göstereyim size.
İhva'yı gezdikten sonra Seul, Seul Wall Trail'de bitmiş oluyor. Tam böyle aşağıya baktığınızda şurada Design Plaza var. Burası da Dongdaemun kapısı. Şu tarafta da Dongdaemun çarşısı var. Karşınızda da Namsan. Gerçekten güzel bir rota oldu. Öneririm.